Değerli kardeşlerim, her insanın en önemli meselesi bu dünya imtihanından başarıyla geçebilmek ve imanla Allah'ın rızasını kazanmış olgun bir insan olarak bu dünyadan geçebilmektir. Sonsuzluk yolunda ahiretin bir imtihan yeri olan bu dünya hayatında kaybetmek en büyük kayıptır ve bunun telafisi mümkün değildir. İnsanın kendisine bakması, kendisine dikkat etmesi lazım. Dünya hayatında dağınıklığa düşmemesi lazım. Allah'ın rızasını kazandıracak davranışlarda bulunması, güzel, temiz, nezih bir hayat yaşaması lazım. Yüce Rabbimiz Maide suresi yüz beşinci ayette Ey inananlar! Siz kendinize bakın. Siz doğru yolda olduktan sonra dalalete sapanlar, yanlış yollara gidenler size zarar veremez buyuruyor. Buna göre her insan kendinden mesuldür ve ahirette hesabını tek başına kendisi verecektir. Kur'an-ı Kerim'de birçok ayet-i kerimede dünyanın bir imtihan yeri olduğu, burada imtihan edildiğimiz, sınavdan geçirildiğimiz, denendiğimiz anlatılmakta. Bu dünya imtihanını, hayat imtihanını, insanlık sınavını ya vereceğiz, geçeceğiz, Rabbimizin razı olduğu onun özel misafirhanesine, cennete gideceğiz, onun rızasını kazanacağız ve en büyük nimet olan onun cemalini, bizzat onu göreceğiz, müşahede edeceğiz. Veyahut da Allah muhafaza sonsuz bir kayıp yaşayacağız. Dünyada bizi en mutsuz eden, en çok sıkıldığımız şeylerden binlerce kat daha büyük musibetlere, belalara, sıkıntılara düşeceğiz. Ve bu dünya hayatındaki sıkıntılar gibi olmayacak, daimi ve sonsuz olacak. Yüce Rabbimiz birçok ayetinde bu imtihan prensibine vurgu yapmaktadır. Mesela Cenab-ı Allah yemin ederek, andolsun ki biz sizi biraz korku, biraz açlık, bir parça mallardan, canlardan ve ürünlerden eksiltmekle imtihan ediyoruz. Sabredenlere müjdele buyurmaktadır. Yine Enbiya suresinde otuz beşinci ayette her nefis ölümü tadacaktır. Biz sizi kötülükle de, iyilikle de, yani hayırla da deneyerek imtihan ediyoruz. Ve siz bize döndürüleceksiniz. Ve sonuç olarak dünyada ne olursan ol, kim olursan ol, Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıkacak, hesap verecek ve bu imtihanın sonucuyla yüz yüze geleceğiz, karşılaşacağız.
Yine Mülk suresinde de bu hayatın bir imtihan olduğu, hayatın ve ölümün bir sınav, bir deneme olduğu anlatılmakta ve o yani Allah Celle Celaluhu amel bakımından, yaptığınız iş ve davranışlar bakımından hanginiz hanginizden daha iyi ve daha güzel işler yapacak? Bunu denemek için ölümü ve hayatı yarattı buyurulmaktadır. Demek ki dünyada öncelikli görevimiz iyi bir kul olmak, iyi bir insan olmak, yaratılıştaki fıtratımızdaki güzelliği sonuna kadar götürmek ve bu dünyanın geçici olduğunu, imtihan yeri olduğunu ve başımıza gelen her şeyin bizim için bir sınav olduğunu ve bu hayatta karşılaştığımız, ilgimiz, ilişkimiz olan ve başımıza gelen her türlü şey karşısındaki tavrımız bu imtihanın sonucunu belirleyecektir. Cenab-ı Hakk'ın istediği ve rızasına uygun tavırlar sergilediğimizde, ki bu iki şekilde oluyor. Cenab-ı Hakk'ın bir celali bir de cemali tecellileri var. Yani bu hayatta bir insan her zaman mutlu, huzurlu, rahat olamayacağı gibi belalar ve sıkıntılar da hayatın sonuna kadar devam etmez. İnsanın başına gelen sıkıntılar, meşakkatler, belalar, onu üzen şeyler, acılar, insanı bunaltan çok sıcak veya çok soğuktan sonra onu rahatlatan bir havanın gelmesi gibi birbirini takip etmekte, sıkıntıları, güzellikler, acıları, tatlı haller takip etmekte. Sıkıntı ve meşakkatlerle bizi denedikten, test ettikten sonra Yüce Rabbimiz arkasından bizi rahatlatmakta, mutluluk ve huzur da vermektedir. Cenab-ı Hakk'ın rahmetinin eseri olan cemali tecelliler, insanın yaşadığı güzellikler, mutluluklar ve rahat her zaman başına gelen sıkıntı, musibet ve belalardan daha fazla olmaktadır. Şimdi dünyanın imtihan olmasıyla ilgili Kur'an-ı Kerim'den birkaç ayet verdikten sonra özellikle gündemde olan bir konuya geçmek istiyorum. Ankebut suresi üçüncü ayette andolsun onlardan öncekileri sınadık, denedik, imtihan ettik buyurulmakta. Ankebut suresi ikinci ayette ise insanlar sadece inandık diyerek sınanmadan, imtihan edilmeden kendi başlarına bırakılacaklarını mı sandılar buyurulmaktadır. Demek ki bu dünya herkes için bir imtihan.
Kur'an-ı Kerim Allah kelamıdır ve Peygamber Efendimizin en büyük mucizesidir. Ve onda hiçbir tutarsızlık yoktur. Fakat nasıl ki hayatta başımıza gelen olaylar karşısında her birimiz kendi yapımıza, kendi karakterimize ve kapasite ve kabiliyetlerimize göre bir takım tavırlar geliştiriyoruz. Ve dünyadaki her olaya her insanın bakışı birbirinden farklı oluyor. Aynen öyle de dini konularda da farklı düşüncelerin, farklı yaklaşımların olması gayet doğaldır. Ve biz Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ı kendimize örnek alarak Rabbimizle olan irtibatımızı, bağımızı devamlı sağlam ve güçlü tutmalıyız ve bir an bile gafil olmamaya çalışmalıyız. Yani her an Rabbimizle birlikte huzur halinde olmaya çalışmalıyız. Kafamızdan ve kalbimizden Cenab-ı Hakk'ı bir an bile çıkarmamalı, dilimizden düşürmemeli, dua ve zikirden uzak durmamalıyız. Biz başımıza gelen iyiliklerle de, güzel şeylerle de, kötülüklerle de, şerlerle de imtihan edilmekteyiz. Peygamber Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde imanın yarısı sabır, yarısı şükürdür buyuruyor. Yani hayatta başımıza gelen güzel ve iyi şeylere, nimetlere şükretmeli, başımıza gelen kötülük ve şer karşısında da sabretmeli, Rabbimize sığınmalıyız. Ve her şeyin, başımıza gelen her şeyin Rabbimizden olduğunu asla unutmamalıyız. Şimdi insanlarımızın gündeminde olan Diamond TEMA diye bir genç var. Bu gencin bazı fikirlerini ve düşüncelerini gördüm, bana yansıttılar. Bu genç İslami bir eğitimden geçmemiş, İslam terminolojisine uzak, dini ilimlerin usullerini yani metodolojisini çok bilmeyen bir arkadaşımıza benziyor. Ama okuyan, araştıran bir genç. Mesela bir yerde diyor ki, Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem mucizeleri yok, mucize göstermemiştir ve onun için mucizeler uydurulmuş, hadis kitapları da bunları nakletmiştir diyor. Bu gencin Kur'an-ı Kerim'i kabul ettiği anlaşılıyor. Sadece Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda dahi Peygamber Efendimizin birçok mucizesi anlatılmakta. Mesela Kamer suresinin başında kıyametin vakti yaklaştı ve ay ikiye yarıldı buyruluyor. Bu Peygamber Efendimizin kendinden mucize isteyen Mekkeli müşriklere gösterdiği bir mucize.
İkinci olarak Peygamber Efendimizin bir gecede Mekke'den Mescid-i Aksa'ya, Kudüs'e, oradan da Miraç'a yükseldiği ve çok kısa bir sürede aynı gece içinde geriye döndüğü Miraç mucizesi var. Bu da İsra suresinin başında anlatılıyor. Şimdi Peygamber Efendimizin döneminde yaşayan ve onun açığını bulmaya çalışan, ona ve getirdiği dine, İslamiyet'e en büyük düşmanlığı yapan insanlar Peygamber Efendimiz'e sorular soruyorlar. Peygamber Efendimiz daha önce hiç gitmemesine rağmen Mescid-i Aksa'nın pencerelerinin sayısına varıncaya kadar onlara anlatıyor. Kur'an-ı Kerim'de Peygamber Efendimizin bunun gibi başka mucizeleri de anlatılmakta. Araştırılabilir, bakılabilir. Arife işaret yeter. Bir de Peygamber Efendimizin Hazreti Ayşe ile çok küçük yaşta, çocuk yaşta evlendiği iddiası var bu kardeşimizin. İddia diyorum, iddiadan öteye geçmeyen bir şey. Hazreti Ayşe validemizle Peygamber Efendimiz evlendiğinde Ayşe validemiz en az on sekiz yaşındaydı. Ablası Hazreti Esma'nın doğum tarihini ve yaşını kesine yakın biliyoruz. Hazreti Ayşe'nin de ablası Esma'dan on yaş küçük olduğunu biliyoruz. Bu durumda Hazreti Ayşe'nin doğum tarihi altı yüz dört veya altı yüz beş yılları. Peygamber Efendimizle hicretten yedi ay sonra evlendiğine göre Peygamber Efendimiz altı yüz yirmi iki yılında Mekke'den Medine'ye hicret ettiğine göre ondan yedi ay sonra yani altı yüz yirmi üç yılında Hazreti Ayşe validemizle evleniyor. Hazreti Ayşe annemiz altı yüz dört ya da altı yüz beş yıllarında doğmuştur. Haydi altı yüz beş diyelim. altı yüz yirmi ikiden altı yüz beş çıkarıldığında on sekiz yaş eder. Peygamberimiz Hazreti Ayşe ile evlendiğinde Hazreti Ayşe en azından on sekiz yaşındaydı. Mesela bütün tarihi kayıtlarda geçen belli bir olgunluğa, boya, gelişmişliğe gelmemiş insanların Uhud Savaşı'na götürülmediğini de biliyoruz. Tarihi kayıtlarda Hazreti Ayşe'nin Uhud Savaşı'na katıldığı da kesin olarak bilinmekte. Hazreti Ayşe çocuk yaşta evlenmiş olsaydı asla Uhud Savaşı'na da götürülmezdi. Bu hatalar nereden ileri geliyor? Aynı Peygamber Efendimizin yaşında olduğu gibi Diamond TEMA, Peygamber Efendimizin doğum ve ölüm tarihlerinin de belli olmadığını, siyer ve hadis kaynaklarında Peygamber Efendimizin doğum yaşıyla ilgili beş yüz altmış sekiz, beş yüz altmış dokuz, beş yüz yetmiş, beş yüz yetmiş bir gibi farklı tarihler verildiğini, yaşının bile doğru düzgün bilinmediğini iddia ediyor. Peygamber Efendimiz beş yüz yetmiş bir tarihinde doğmuştur.
Gününe ve saatine varıncaya kadar bu bilinmektedir. Vefatı da altı yüz otuz iki yılıdır. altı yüz otuz ikiden beş yüz yetmiş bir çıkarıldığında altmış bir yaşı eder. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu dünyada altmış bir yıl yaşamıştır. Fakat bu hesaplama şu anda kullandığımız miladi takvime göredir. Miladi takvime göre, yani güneş yılına göre Peygamber Efendimiz dünyada altmış bir yıl yaşamıştır. Fakat Cumhuriyet'in ilk yıllarına kadar bütün İslam tarihinde, İslam aleminde hicri takvim esas alındığı, kullanıldığı için hicri takvimde gün sayısı yaklaşık üç yüz elli beştir. Miladi takvimde ise üç yüz altmış beştir. Hicri takvim yaklaşık olarak otuz üç yılda bir yıl fazla göstermektedir. Yani hicri takvim gün sayısı daha az olduğu için, yaklaşık on bir gün az olduğu için otuz üç yılda bir yıl daha fazla göstermektedir. Bu durumda yüzyıllarca Peygamber Efendimizin yaşı tarih kitaplarında altmış üç olarak ifade edilmiş ve bu insanların zihinlerine yerleşmiş. Biz miladi takvime geçmemize rağmen insanlar yeni nesillere altmış üç olarak bunu tekrarlamışlardır. Halbuki takvim değişmiş, miladi takvime geçmişiz ve miladi takvime göre Peygamber Efendimizin yaşı altmış birdir. Bunda herhangi bir ihtilaf, herhangi bir görüş ayrılığı yoktur. Aynen bunun gibi Peygamber Efendimizin yaşadığı dönemde özellikle cahiliye Araplarında bilindiği üzere kız çocukları şanssızlık, uğursuzluk olarak görülmekteydi ve o zamanın insanları kız çocuklarını bir zül olarak görüyorlardı. İlk doğan çocukları kız olursa onu öldürüyorlardı. Onlara göre kız çocukları utanç vesilesi olduğu için kız çocuklarını topluma çıkarmazlar, bahsetmezler, adı geçmez, hiçbir yerde adları geçmez. Fakat kız çocukları büluğa ulaştıklarında Darun Nedve'de onlar için bir kuşak bağlama töreni yaparlardı. Yani o törende o kişinin kızı olduğu ilan edilir ve bülûğ çağından itibaren o kızın yaşı hesaplanırdı. Sıcak coğrafyalarda kız olsun erkek olsun çocuklar erken büluğa girerler. Bu bilimsel olarak ispatlanmış bir durumdur. Mesela diyelim ki on yaşında büluğa girmiş olan bir kız çocuğu on bir yaşına girdiğinde Bu kuşak bağlama töreninde kız çocuğunun beline kırmızı bir kuşak bağlanır ve bu kız çocuğu on bir yaşına girdiğinde bir yaşında olarak kayda geçer. Yani on yaşında bülûğ çağına girmiş olan biri o törende tanınır, toplum tarafından bilinir ve mesela sekiz sene sonra toplum tarafından sekiz yaşında olarak bilinir. Bir de hiç insan olarak görülmediği, kabul görmediği on yaşının altındaki bülûğ çağından önceki, on yaşından önceki yaşı da ilave edildiğinde sekiz yaşında denen bir çocuk on sekiz yaşındadır. Maalesef İslam tarihini, siyeri ve hadis kitaplarını oluşturanlar insanların bu kadar cahilleşebileceklerini, araştırmayacaklarını ve o zamanki toplumdaki bu örf ve adetleri bilmeyeceklerini maalesef hesaba katamamışlar. Bundan dolayı da o kitaplarda sekiz yaşında, on yaşında evlendi gibi bilgiler hiç araştırma yapılmadan modern çağda kayıtlara geçmiş, hatta biz Müslümanların dahi inandığı ve hakikat kabul ettiği kesin bilgiler gibi görülmüştür. Fakat hakikatlerin ortaya çıkmak, güneşin doğmak gibi bir adeti vardır. Yine Maide suresi yüz beşinci ayete dönersek, Rabbimiz buyuruyor ki, ey insanlar, siz kendinize bakın, siz doğru yolda olmaya bakın. Siz doğru yolda olduktan sonra dalalette olanlar, yanlış yolda gidenler, hak yoldan ayrılanlar size zarar veremezler.